Bu videomuzda tam bir demir ve C vitamini deposu olan, ayrıca birçok fayda sağlayan bir besinden bahsedeceğiz. O kimi zaman önümüze yemek olarak, kimi zaman da bir kuru yemiş olarak gelmektedir. Peki hangisini tüketirsek daha fazla vücudumuza fayda sağlar? Tüketme şeklinin besinlerde çok çok önemli olduğunun altını bir kez daha çizmekte yarar olduğunu söylemek istiyoruz. Bu besini neden tüketmeniz gerektiğini, faydalarını saydığımızda daha net anlayacaksınız. Nohut bir diğer yönü leblebi. Nohutun kavrulmasıyla elde edilen ve atıştırmalıklardan biri olan leblebi, açlığı bastırması sebebiyle çokça tercih edilen ama aslında leblebinin faydaları sadece bununla sınırlı kalmıyor. Leblebi, besin değeri yüksek olan bir kuru yemiş olduğundan vücudun ihtiyacı olan bazı vitamin ve minerallerin eksikliğini gidermektedir. Özellikle sporcuların egzersiz öncesi tükettiği bu besin, sodyum, potasyum, kalsiyum, demir, protein, lif, A vitamini ve C vitamini içermektedir. Şimdi gelelim beyaz leblebinin faydalarına. Uzun süre tokluk hissi sağlar. Açlık krizlerine hızlıca çözüm olan yiyeceklerden leblebi, birçok atıştırmalığa göre düşük kalorisiyle yüz güldürmektedir. Diyette olanlara destek olmaktadır. Mide sorunlarına iyi gelir. Mide suyunu emen leblebi, bu özelliğiyle mide yanması başta olmak üzere birçok mide rahatsızlığına iyi gelmektedir. Reflü üzerinde dahi azaltıcı etkileri olduğu bilinmektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğinde bolca vitamin ve mineral barındıran leblebi, düzenli olarak tüketildiğinde vücut direncini artırır. Bu sayede uzun sürede bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri oluşturmaktadır. Kan şekerinin dengelenmesini sağlar. İçinde bulunan proteinler sayesinde leblebi, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Bu etkisiyle kan şekerindeki ani değişimlerin önüne geçerek baş dönmesi, aniden bastıran açlık krizi, yorgunluk gibi sorunların da önüne geçer. Kolesterolün dengelenmesinde yardımcı olur. Leblebi, kötü kolesterolün dengelenmesine destek olur. Bu sebeple özellikle kötü kolesterolü yüksek çıkanlara önerilmektedir. Ağız yaralarına ve iltihaplanmalara iyi gelir. Leblebi, düzenli olarak tüketildiğinde vücutta oluşabilen iltihaplanmaların önüne geçer ve hızlıca iyileşmesini sağlar. Bu özelliği nedeniyle ağız içinde oluşan yaraların da iyileşme sürecini daha fazla hızlandırmaktadır.
Kemik ve diş sağlığında olumlu etkileri vardır. İçeriğinde bulunan kalsiyum başta olmak üzere yararlı maddelerin etkisiyle kemik sağlığını olumlu yönde etkilemektedir. Düzenli tüketildiğinde dişlerin sağlıklı kalmasını sağlarken kemik gelişimi ve sağlığına da olumlu etkileri bulunmaktadır. Böbreklerin sağlıklı çalışmasına destek olur. Leblebi başta böbrek olmak üzere birçok böbrek rahatsızlığı üzerinde olumlu etkileri bulunmaktadır. Cildin ışıl ışıl olmasını sağlar. İçeriğindeki vitaminlerin etkisiyle leblebi, hücrelerin yenilenme hızını artırır. Bu sayede cildin çok daha canlı, parlak, temiz ve ışıl ışıl görünmesini sağlar. Yine anne sütünü artırdığı söylenmektedir. Leblebinin içindeki folik asit sebebiyle anne sütünün hem miktarını hem de kalitesini artırdığı bilinmektedir. Bu sebeple hamilelik ve emzirme dönemlerindeki kadınların doktorlarına danışarak tüketmesi önerilmektedir. Peki, günlük beyaz leblebi tüketimi ne kadar olmalı? yüz gram beyaz leblebi içerisinde üç yüz elli yedi kalori bulunmaktadır. Genel olarak bir avuç leblebide ise ortalama yetmiş iki kalori bulunmaktadır. Aynı zamanda önemli protein, yüksek lif ve farklı vitaminle mineral kaynağıdır. Bu sebeple mutlaka tüketilmeli. Ancak en fazla bir avuç gün içerisinde değerlendirilmeli. Daha yüksek miktarlar önemli oranda kilo almanıza yol açar. Evet, beyaz leblebinin zararları peki nedir? Beyaz leblebinin de bazı zararları vardır. Hassas bir bünyesi bulunan kişilerde beyaz leblebiyi tüketmek alerjiye yol açabilir. Bundan ötürü gereğinden fazla tüketmemeye özen gösterin. Gereğinden fazla beyaz leblebi tüketen bireylerde sindirim sistemiyle alakalı problemler ortaya çıkar. Leblebinin içerisindeki lif kaynağının fazlaca bulunmasından ötürü fazla tüketilmesiyle birlikte kusma, ishal gibi sağlık sorunları ortaya çıkar. Bunun dışında beyaz leblebinin gaz problemlerini ortaya çıkardığını söylemek de mümkündür. Evet, beyaz leblebi demişken nohutu da geçmeyelim. Nohutun faydaları nelerdir? Nohut günlük beslenmenin bir parçası haline gelerek dengeli olarak tüketildiğinde çeşitli kronik hastalıkların oluşumunu engeller. Nohut aynı zamanda hayvansal olmayan bir protein kaynağı olarak da belirtilebilir. Vitamin ve minerallerle dolu olan nohut, beyindeki sinir sisteminin sorunsuz işlemesine yardımcı olur. Nohutun faydaları şunlardır.
Bitki protein kaynağıdır. Makro besin olan proteinin kas onarımı konusunda vücuda etkisi vardır. Bu nedenle nohut, bitkisel bir protein kaynağı olarak görülerek günlük beslenme rutinine katılabilir. Bir nohut yaklaşık üç gram protein içermektedir. Baklagiller arasında kaliteli bir protein kaynağı olarak kabul edilen nohut, amino asitler içermektedir. Lif açısından yüksektir. Kilo vermek isteyen kişiler, lif açısından yüksek değer olan gıdaları tüketmek diyetlerine katkı sağlar. Yüksek protein oranı ve bol miktarda lif bileşenleri uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Bunun yanında protein ve lif yavaş sindirime yardımcı olarak tokluk hissinin sürdürülmesine yardımcı olur. Nohut hem çözünen hem de çözünmeyen lifler içermektedir. Çözünen lif yararlı bağırsak bakterilerini destekler. Çözünmeyen lif ise kabızlığı önlemede etkilidir. Tip iki diyabetin kontrol altına alınmasını sağlar. Nohut kilo kontrolü sağlamasının yanında tip iki diyabeti önlemektedir. Düşük glisemik indeksi bulunan nohut, kan şekerini ani yükselmesini önleyerek kontrolü sağlar. Aynı zamanda karbonhidratların sindirimi geciktiren amiloz adı verilen dirençli nişastaya sahiptir. Bu da insülin seviyesinin korunmasında etkilidir. Kemiklerin güçlenmesinde etkilidir. Kemik yapımızda kalsiyum, fosfat ve kolajen bulunur. Nohut kemikleri güçlendiren, yapısını korumaya yardımcı olan kalsiyum, lif, magnezyum ve K vitamini içerir. Özellikle büyüme çağında olan çocukların düzenli tüketiminde kemik sağlığını korumada ve güçlendirmede etkisi vardır. Peki kimler nohut yiyemez? Ortaya çıkarılacak herhangi bir kontrendikasyon yoktur. Bununla birlikte bu baklagillerin karın şişmesine neden olabileceğini unutmamak önemli. Meteorizm veya diğer bir benzer sorunlardan muzdarip olanlar bu nedenle nohutu ölçülü olarak tüketmeli. Kalorisi fazla olan bu besini tüketirken porsiyonlarına mutlaka dikkat edin. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.